Burada bir çemberimiz var. İçinde de böyle çiçek gibi bir desen var. Şimdi burada bakacağımız kısım neresi? Bu içerideki çemberin yarıçapı radius'u iki yüz elli ve dışarı doğru bir otuzluk offset'imiz var. Şimdi ben önce şu çemberi bir çizeyim. Offset'ini alayım. Sonra şuraya bir tane arc yapayım. Bunu mirror'layayım. Daha sonra da array'leyelim. Array yapalım. Şimdi başlıyorum. Geldim buraya. Circle diyorum. Merkezinden şöyle bir uzatalım. iki yüz elli birim. otuz offset alacağım. O dedim, space. otuz offset. Bir tane line çizeyim şunun merkezinden. Şöyle geldim. Sonra bir tane arc çizeceğim. Start point'imi belirledim. End point'imi belirledim. Şu şekilde üçüncü noktamı da quadrant olacak şekilde belirliyorum. Geliyorum buraya, trim diyorum. Şu ucunda kalan kısmı atıyorum. Mirror dedim. Objemi seçtim. Space'a bastım ve mirror line'ımı seçip no diyorum ki diğer taraftakini silmesin. Sonra diyorum ki array. Objelerimi seçiyorum. Space'a basıyorum. Polar diyor. Sonra merkezimi seçiyorum. Şimdi kaç tane? Burada iki, dört, beş tane var. Bizim item'ımız kaç tane? Şurada item yazıyor ya. Buraya geliyorum. altı taneymiş. Bunu beş yapıyorum. Enter'a bastım. beş tane oldu. Şimdi bu associative'i yes yaparsanız bunu daha sonra değiştirebilirsiniz. Ben ama çizim olarak kalmasını istiyorum. No diyeceğim. Exit diyorum. Gördüğünüz gibi çizim olarak şu an kalıyor. Yani yes deseydim ona, associative kısmında, array'ler kısmında anlattığım kısma bakarsanız eğer, sonradan değiştirmek istiyorsanız eğer associative'i yes yapabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde çizmiş olduk.